Kümeler. Kümeyi iyi tanımlanmış nesnelerin bir topluluğu diye ifade edebiliriz. Örneğin şu örneği incelersek, aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri bir küme belirtir? 1. 3'ten büyük tam sayılar. 2. Boyu 165 santimetreden uzun olan insanlar. 3. Şişman insanlar. 4. Doğum günü 29 Mart olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. 3'ten büyük tam sayılar cümlesinde anlatılan nesnelerin niteliği apaçık olup iyi tanımlanmış olduğundan kümedir. Boyu 165 santimetreden uzun olan insanlar ifadesinde anlatılan nesnelerin niteliği yine apaçık olup iyi tanımlanmış olduğundan kümedir. Şişmanlık göreceli bir kavram olduğu için şişman insanlar bir küme belirtmez. Doğum günü 29 Mart olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tabii ki iyi tanımlanmış nesnelerdir. Bu yüzden küme belirtir. Eğer bir A nesnesi bir A kümesine ait ise A'ya A'nın bir elemanı denir. Örneğin iki basamaklı doğal sayıların kümesini A ile gösterirsek 12 elemanıdır A'nın, 98 elemanıdır A'nın, 124 elemanı değildir A kümesinin, çünkü 124 3 basamaklı bir sayıdır. Eksi 14 elemanı değildir A kümesinin, çünkü eksi 14 bir doğal sayı değildir. Kümelerin gösterimi. Kümeler genellikle liste ile, ortak özellik yöntemi ile ve Venn şeması ile gösterilir. 1. Liste ile gösterim. Bir kümenin elemanları aralarına virgül konularak istenen sırada küme işareti dediğimiz parantezin içerisine yazılır. Örneğin, onluk sayma sistemimizdeki rakamlar kümesini küme işareti içerisinde 0, virgül, 1, virgül, 2, virgül, 3, virgül, 4, virgül, 5, virgül, 6, virgül, 7, virgül, 8, virgül, 9 biçiminde yazarak liste ile göstermiş oluruz.
Ortak özellik yöntemi ile gösterim. Bir kümenin eleman sayısının çok fazla olması durumunda liste ile gösterim oldukça zordur. Örneğin 3 basamaklı doğal sayıların kümesini liste ile göstermek hiç de kolay değildir. Bu kümenin elemanlarının sahip olduğu ortak özellik 3 basamaklı doğal sayı olmalarıdır. Bunu temel alarak bu kümeyi ortak özellikle şu şekilde gösterebiliriz. Küme işareti içerisinde x öyle ki x 3 basamaklı bir doğal sayı veya küme işareti içerisinde x öyle ki 100 küçük eşittir x küçüktür 1000 virgül x elemanıdır doğal sayılar yazabiliriz. 3. Venn şeması ile gösterim. Bir kümenin elemanlarını düzlemde kapalı bir bölgede nokta işaretinin yanına da elemanın adını yazmak suretiyle yapılan gösterimdir. Bir kümenin elemanları doğal sayılar ile birebir eşlenebiliyor ve bu küme sonlu sayıda elemana sahip ise bu kümenin eleman sayısı ise parantez içerisinde A ile gösterilir. Örneğin A kümesi küme parantezi içerisinde 1, 3, 7, 15 kümesi için S parantez içerisinde A eşittir 4'tür. Yani eleman sayısı 4'tür. B kümesi küme parantezi içerisinde A virgül B'dir. B kümesinin eleman sayısı 2'dir. Eleman sayısı 0 olan kümeye boş küme denir. Boş küme, küme parantezi içerisine hiçbir eleman yazmayarak, yani içi boş olacak ile gösterilir. Örneğin, eksi 2'den küçük doğal sayıların kümesinin eleman sayısı 0'dır. Bu koşulu sağlayan hiçbir doğal sayı yoktur. Dikkat! Küme içerisinde 0 şeklinde gösterilen kümeler boş küme değildir. Küme işaretinin içerisinde bir tane eleman vardır. Bu kümenin eleman sayısı 1'dir. Eleman sayıları eşit olan kümelere denk kümeler denir. A ve B denk kümeler ise bu durum A denktir B biçiminde gösterilir. Örneğin A kümesinin elemanları 1, 2 ve 3, B kümesinin elemanları A, B ve C kümeleri için A kümesinin eleman sayısı 3 ve B kümesinin eleman sayısı 3 olduğundan A denktir B'dir.
Aynı elemanlardan oluşan kümelere eşit kümeler denir. Eşit kümelerin aynı zamanda denk küme olduğu açıktır. Fakat denk kümeler eşit olmak zorunda değildir. Örneğin A kümesi 0, 1, 2, 3 ve 4. B kümesi parantez içerisinde x öyle ki x küçüktür 5 ve x elemanıdır doğal sayıların. Bu iki küme birbirine eşittir. Gerçekten de B kümesi 5'ten küçük olan doğal sayıların kümesi olduğundan B kümesinin elemanları A kümesinde de olduğu gibi 0, 1, 2, 3 ve 4'ten oluşur. A ve B iki küme olsun. A kümesinin her elemanı B kümesinin de bir elemanı ise A kümesine B kümesinin bir alt kümesi denir ve A alt küme B ile gösterilir. Örneğin B kümesinin elemanları küme içerisinde A, B, C, 1, 2, 3 ve 4. A kümesinin elemanları küme içerisinde A, 1 ve 3 olsun. A'nın her elemanı B'nin de elemanı olduğundan A kümesi B kümesinin alt kümesidir. Şimdi C kümesi küme içerisinde 1, 2, 3 kümesinin bütün alt kümelerini yazalım. Boş küme, küme içerisinde 1, küme içerisinde 2, küme içerisinde 3, küme içerisinde 1 ve 2, küme içerisinde 1 ve 3, küme içerisinde 2 ve 3, küme içerisinde 1, 2 ve 3. Alt kümenin özelliklerine dikkat edecek olursak, boş küme her kümenin bir alt kümesidir. Her küme kendisinin bir alt kümesidir. A, B'nin alt kümesi ve B, A'nın alt kümesi ancak ve ancak A ve B kümeleri birbirine eşittir. A, B'nin alt kümesi ve B, C'nin alt kümesi ise A, C'nin alt kümesidir. Bir A kümesi, bir B kümesinin bir alt kümesi olsun. Bu durum A alt kümedir B biçiminde gösterildiği gibi
B kümesi A kümesini kapsar biçiminde gösterilir.
B kümesi A kümesini kapsar anlamına gelir.
Bir kümenin kendisi hariç her alt kümesine o kümenin öz alt kümesi denir. Örneğin A kümesinin elemanları küme içerisinde 1, 2 ve 3. Bu kümenin bütün öz alt kümeleri boş küme, küme içerisinde 1, küme içerisinde 2, küme içerisinde 3, küme içerisinde 1, 2, küme içerisinde 1, 3, küme içerisinde 2, 3'tür. Dikkat ederseniz küme içerisinde 1, 2, 3 kümesi yani kümenin kendisi A kümesinin bir öz alt kümesi değildir. N elemanlı bir kümenin alt kümelerinin sayısının formülü 2 üssü n'dir. Örneğin, eleman sayısı 5 olan bir kümenin alt kümelerinin sayısını bulunuz.
Eleman sayısı 5 olduğuna göre
2 üzeri 5 eşittir 5 tane 2'nin çarpımından oluşacaktır. Ve cevap 32'dir. Şimdi şu örneği inceleyelim. Alt küme sayısı 64 olan bir kümenin eleman sayısını bulunuz. Alt küme formülümüz 2 üssü n'di. 2 üssü n 64'e eşitmiş. Dolayısıyla kaç tane 2'yi çarparsak 64 ederi düşüneceğiz. Ve cevap 6'dır. 6 tane 2'yi çarparsak 64 olur. N elemanlı bir kümenin öz alt kümelerinin sayısı 2 üzeri n'den 1'i çıkartacağız. Yani 2 üzeri n eksi 1'dir. 6 elemanlı bir kümenin öz alt kümelerinin sayısını bulacak olursak, eleman sayımız yani n 6'dır. 2 üzeri n eksi 1 formülümüzdü. 2 üzeri 6'yı bulup ondan 1 çıkartacağız. 2 üzeri 6 64 yapar. 64'ten 1 çıkardığımız zaman geriye 63 kalır. Bir başka örneği birlikte incelersek, öz alt kümelerinin sayısı 15 olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır? 2 üzeri n eksi 1 15'e eşit olacaktır. 15'i 1 ile toplarsak, yani ters işlem yaparsak, 15 bir daha 16 yapar. Kaç tane 2'yi çarparsak 16 olur diye düşünürsek, cevap 4 olacaktır. Kümenin eleman sayısı 4'tür.